İktidar seksen bir ilde o emekli yaş grubuna yönelik bir hazırlık içerisinde. Sözcü gazetesinin haberine göre şöyle bir başlık atılmış: ulaşımda flash altmış altmış beş yaş kararı bir Ocak'ta yürürlüğe girecek diye. Nedir bu konunun özü? Konu şu değerli izleyenler, biliyorsunuz bir dönem altmış beş yaş üzeri vatandaşlara ücretsiz ulaşım meselesinin kısıtlanması çok tartışılmıştı ve bu konuyla ilgili eleştiriler yapılmıştı. Bunu da söyleyelim, bu bazı yerlerde aynı şekilde ücretsiz olması konusunda devam etmiş, bazı yerlerde de kısıtlamalara sebep olmuştu. Şimdi bu haberin detayında şu yer alıyor. Deniliyor ki son günlerde birçok şehirde artan maliyetler gerekçe gösterilerek altmış altmış beş yaş üzeri vatandaşların ücretsiz ulaşım hakkına kısıtlama getirilmesi iktidarı harekete geçirmiş. Aralık ayında bu konuyla ilgili resmi gazetede yayımlanacak düzenlemeyle özel halk otobüsleri ve deniz ulaşım araçları için yürürlükte olan gelir desteği ödemeleri arttırılacakmış. Böyle olunca da ücretsiz ulaşım desteği programı olarak bu şekilde bir gelir artışı yapılacakmış. Yani yine altmış altmış beş yaş üstü vatandaşlara ücretsiz, vatandaşlar ücretsiz bir şekilde yararlansın diye ben sana bu desteği veriyorum şeklinde resmi gazetede bir kararın çıkmasını planlıyorlarmış. Buradaki temel sebepse bu haberin detayında şuymuş: düşük emekli maaşlarıyla hayatını idame ettirmekte güçlük yaşayan emeklilerin fahiş ulaşım zamlarının ardından toplu taşımadan ücretsiz yararlanma hakkının da kısıtlanması büyük bir mağduriyete neden olurken tepkilerin ardından harekete geçen hükümet Aralık ayında duyurulacak düzenlemeyle ücretsiz ulaşım hakkı için kapsamlı bir değişikliğe gidecek diye detaylandırılmış. Şimdi aslında bu haber değerli izleyenler, burada ben kişisel olarak yorumumu aktarayım. İktidarın son dönemlerdeki emeklilere yönelik uyguladığı politikanın da bir özeti. Sadece en düşük emekli aylığının artışı dışında, o da enflasyon oranında emeklilerle ilgili iktidar bir düzenleme yapmıyor. Ne yapıyor? İşte emeklilere yönelik bazı sosyal adımlar atmaya çalışıyor. İşte beş yüz bin konut yapıyoruz. Burada emeklilere yüzde yirmi kontenjan ayıracağız. O beş yüz bin konut olayında emeklilere kontenjan ayrılması aslında size normal gelebilir ama değil. Neden? Çünkü zaten bu gibi devletin sosyal projelerinde işte gazilere, şehit yakınlarına kontenjan ayrılır, engellilere kontenjan ayrılır. Bu böyle hep bellidir. Fakat orada emekliler de ek-, eklendi. Niye? Çünkü tepki var. Emeklilerin tepkisi daha çok kiralar, gıda üzerinden olunca iktidar bu konuda bir adım attı. Diğer bir taraftan ulaşım meselesiyle ilgili Sözcü'nün haberine bakıyorsunuz. Yine iktidarın bu anlamda bir girişiminin olacağı yazılmış. Yani özetle tüm emeklilere bir artış, emekli maaşlarındaki alım gücünün artmasına yönelik bir artış yerine iktidar bu gibi sosyal adımlarla emeklilere yönelik politika gerçekleştirmeye çalışıyor. Bu durumu tabii iki şey değiştirir.
Birincisi, özellikle yıl sonuna geldiğimizde o günkü kamuoyunda emekliler ne kadar ses getiriyor ona göre bir adım atılır veya bayram ikramiyeleri tartışıldığında ne, ne kadar ses getiriyor ona göre bir adım atılır. Onun dışında herhangi bir şey olmaz ve tabii ki bütün emeklileri ilgilendirecek detaysa seçim dönemi olacak. Ama şu anda iktidarın yakın zamanda hem beş yüz bin konutta kontenjan ayrılması hem de işte ulaşımdaki daha önce zaten ücretsiz olan ulaşımını eski hale getirmek için bir girişimini görüyoruz. Tabii bu adımlar neden yapılıyor onu da söyleyeyim. Bundan bir önceki videoyu izlerseniz orada emeklilerle ilgili açıklanan iki anket var. O anketten gelen sonuçlara göre iktidar bazı adımlar atmak durumunda kalıyor ama adımlarını bu şekilde seçiyorlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Çıkmadan videoyu beğenmeyi unutmayın.